Gölgesiymiş, fare zannettim.
Kızım fare ne gezer bu kadar insanın olduğu yerde ya.
Hediyelik eşyalar da var burada. Fotoğraf çekilmek için de bir sürü yer yapılmış.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Hazır. Hazır. Çekiyorum.
Arkadaşlar yorucu yorucu. Adamın dibi çıkıyor.
Çantam var ya arkamda. Korka korka geçiyorum bir şey değmesin diye. Hepsi el yapımı, emek. Ya önüme önüme girdiniz. Çekilin bakayım.
Geç önden git sen.
1, 2, 3.
Hızlı hızlı.
1, 2, 3. Nereye geldik?
Arkadaşlar Kaymaklı yeraltı şehrine geldik. Şöyle gidiyoruz. Otopark ücreti 10 lira. Buraya güzel bir kafe falan gibi bir yer yapmışlar. Restoran gibi bir yer yapmışlar. Giriş buradan hayatım. Arkadaşlar girdik Kaymaklı yeraltı şehrine. Burası biraz daha yüzeyde gibi değil mi? Ama burası tepe ise böyle tepe olduğu için olabilir. Arkadaşlar burası sanki biraz daha iyi korunmuş gibi duruyor. Evet. Hadi devam bakalım. Önden gidin çocuklar. Bakın burada da gene kaymak taşlar var. Bunu yatay yapmışlar. Kapalı açmak için. Yuvarlak taşlar var. <coughs> Mezar bölümü gibi burası. Ama mezar bölümü değil tabii. Yataklar, şeyler. Erzak dolapları varmış burada. Arkadaşlar. Bakın burada da bir kayar kapı varmış. Ama bunun şeyi yok burada. Nereye gittiyse. Nasıl çıkartıp şey yapmışlar herhalde. Oturma odaları varmış burada bakın. Oo. Şu an çok kalabalık içerisi arkadaşlar. Hayatım.
Valla oldukça kalabalık.
Sorry. Düdüt. Oo. Çıkış öbür taraftan. Arkadaşlar bakın şurada insan seli var, insan seli. Evet, çıktık. Arkadaşlar çıktık.
Biz çıktık. Başardık.
Arkadaşlar zevkliydi, güzeldi. Burası ama çok kalabalıktı. Kalabalık olmasa daha çok zevk alınabilirdi. Çok fazla tur gelmiş.
Güzeldi aynen. Uçisar Kalesi.
Zaten buraları gezeceğiz. Şimdi şöyle kabataslak bir gösterelim dedik arkadaşlar. Arabayla geleceğiz buralara. Tek arabayla.
Arabam
Karavanla çünkü çok zor manevra yapması falan.
aynen. Evimizi bırakalım. Dönüşte geleceğiz. Göreme Aşıklar Vadisi'ne geldik. Burada konaklayacağız. Giriş ücreti 10 lira ödedik. Burada bir kafeterya var. Hatta girişte kafeterya olarak yazıyor ve biraz girişi bozuk sadece ama diğer türlü toprak yol.
Araçla sorun olmaz. Karavanla hiç sorun olmadı bizim.
Evet.
Arkamızda karavan olduğu halde sorun olmadı yani. Yolu bozuk biraz, o kadar. Manzaramız güzel ama arkadaşlar. Bakın şimdi birazdan vadinin manzarasına doğru gideceğiz. Mehmet hadi oğlum hadi hadi. Tam oturtur onu oraya, tam oturtturmadın ben şöyle.
Karavanı sabitleyelim.
Tam oturtturmadın.
Manzarada görüşürüz.
Arkayı biraz kaldırmam ki güzelmiş yeri ya, değil mi?
Aşk Vadisi'nden manzaralar.
Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Süper. Bir dolaşalım. Gün batımında şey yaparız. Daha güzel. Gün batımında da o taraftan bakacak. Gün doğumunda burada çok güzel olur böyle.
Burada da var. Aa baba, baba. Şunun büyüklüğüne bak.
Hediyelik eşyalar da var burada. Fotoğraf çekilmek için de bir sürü yer yapılmış.
Büyük.
Kaleye geldik. Arabamızı park ettik. Böyle yolda sağlı sollu hediyelik eşya satan yerler var.
Gördüm gördüm ama gösterdiğini gördüm. Yani hakikaten kale yani.
Kalede karşımızda.
Arkadaşlar Uçhisar Kalesi burası. Müze kart geçerli değil. Tam 30 lira öğrenci, 20 lira ücreti. Bakın ta yukarılara kadar çıkabiliyorsunuz. Ama biz sıcak olduğu için çıkmayacağız. Daha önce çıkmıştık çünkü. Buradan böyle otoparka doğru yavaş yavaş iniyoruz. Göreme'ye doğru devam edeceğiz. Hayatım, söylemek istediğim bir şey var mı senin de?
Sıcak. Buralar zaten hava sıcak. Tam öğlen sıcağı.
Şimdi esti biraz ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Bay bay. Göreme Açık Hava Müzesi'ne geldik. Park alanı giriş yerine çok uzak. Ali Bey sağ olsun bizi indirdi. Kendisi gitti. Aracı park edip gelecek. Biz oturduk çocuklarla gölgeye banka. Onu bekliyoruz. Ali Bey, Ali Bey. Ali Bey, Ali Bey. Ali Bey. Hadi bakalım gidelim. Aziz Basil Şapeli. Ellemeden geç. Devam et.
Arkadaşlar bu odaların içinde ve şu aşağıdaki odada duvar resimleri var. Oraları video çekmek yasak. Şöyle yukarıya doğru çıkıyor, dolaşıyor ve böyle iniliyor. Tabii ki çok kalabalık. Arkadaşlar burada da mezarlar var. Gene. Zaten tapınma alanı ve mezarlar var ya.
İçerisi serin ama.
Neden?
Bence onlar buradan dışarı çıkmamışlardır hep.
Bu sıcakta değil mi? Hiç çalışmadılar değil mi?
Kiliseymiş zaten burası.
Evet. İşte mezarlı yerleri, bunlar da mezarlar. Hadi bakalım. Şu yukarıya doğru gideceğiz. Ondan sonra arabaya doğru geçeceğiz. Bak o içeriden gelenler buradan çıkıyor gülüm. O 50 lirayı verirsen buradan çıkıyor serin serin. 50 lirayı vermezsen
Tabii müze kart geçerli değildir diyor. Ayrı ücret istiyor. 50 lira. Çıkışta kafeteryası var. Biz tam öğlen sıcağına denk geldik.
arabaya. Hadi bakalım. Arkadaşlar
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi.
zili bildirimi açmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Arabada görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar yukarıya geldikten sonra otoparklara doğru inen yolda böyle hediyelik eşyalar var. Dondurmacılar var. Yani Durumu biliyorsunuz. Tamamen ticaret ağırlıklı bir bölüm burası. Ama olması gerekiyor. Döviz girmesi lazım Türkiye'ye çünkü.
Üretime mi geçsin?
Arkadaşlar bir pantolon sorduk, 400 lira dediler. Onun için
Yakaladı beni.
siz anladığınız olayı. <laughs>
Süzgü çamurdan özel yoğurt kablarımız, fırında sütlaç kaselerimiz, tek çiçeklikler, kumbaralıklar, su küpü su sürahisi, kahve yanına draje çikolatalık, çerezlik sosluk kahvaltılıklar, bez bebekler, bardak fincan, tencere çaydanlık altlıkları. Demliklerin çayı çok güzel olur bardaklarıyla, cezvelerin kahveleri çok güzel olur fincanlarıyla, draje çikolatalıklarıyla efendim. Rakı karafı bardağı ile, şarap karafı kadehi ile, kaftanlar, meyve salata kaseleri, fincan bardak takımları, magnetler, mumluklar, soyut somut çalışmalar. Avanos çanağı en eski Hitit uygarlığına dayanır tarihçi olarak ki gagalı memeli Hitit testisi, Hitit güneşi ve kuğu testi tarihten günümüze gelen orijinal objelerdir. Fincanlar, bardaklar, kadehler. Bakınız ne arzu ederseniz.
Şimdi delikanlı bizi atölyeye götürüyor. Orada çömlek yapmayı deneyeceğiz.
Hadi bakalım.
Takıldık peşine, gidiyoruz. Atölyeye götürüyor bizi.
Elini ıslat.
Elini ıslat orada.
Islat elini orada. Ha. Ben bir oturayım sonra vereceğim. Elin çamurlansın. Hadi bakalım.
Sıkmadan.
Ne eksiğimiz mutfakta? Annesi.
Ne istiyordun? Bardak mıydı?
Bardak mı?
Süper.
Güzel olmuş.
Tamam mı? İyi mi?
Evet.
Hoşuna gitti mi?
Oldu mu?
Yeter mi? Daha yapacağım mı? Yapan mı biraz daha?
Hayır. <laughs> Tamam.
Elini sıyır şöyle.
Elini yap onun kenarına. Heh.
He.
Bunu koyalım. Şöyle gidelim azıcık çeksin götür. Al eline. Babam fotoğrafını çeksin. Bak baba sen.
Evet. Zaten baştan beri video çekiyoruz ustam. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İbrahim Efe bak bakalım abi. Gel şimdi.
Hadi geç bakalım bu tarafa. <laughs>
Yavaş. Ver sen onu bana. Onu bana ver.
Heh, amca alsın.
Gel ben bunu kartona koyup sen elini yıka gider çeşmede.
Heh.
Gel yanıma.
Hadi bakalım elini yıkamaya yürü.
Gel yanıma.
Beni çekmeyeceğim baba.
Hayır hayır, oraya oturursan çekecek, kusura bakma.
Sen nasıl çekeceksin? Elin çamur olur.
Hadi ben sana tuzlu geçeyim. Büyük olsun. Ha. Bismillah. Ne diyorsunuz? Abi o uzak.
Aydın'dan abi.
İncirin bol olduğu yer.
Evet.
Bak. Allah sıcak olur. Böyle sağ. Gördün mü bak nasıl güzel oluyor.
Annesi bu gezi sana yaradı.
Şöyle şöyle güzel demir.
Kolyeler, çanaklar, çömlekler.
Ağzına.
<laughs>
Sıyır elini. Elini al. Dur. Elini al, fotoğraf çeksin baba.
Evet. Mükemmel oldu. Eline sağlık.
Sağ ol çocuğum.
Bir dahaki seneye
Daha bir iyisini yapalım.
tabii daha fincan cezve takımı.
Gel elini yıka kuzum.
Hadi bakalım.
Çömlekleri yaptık. Onlar kuruyana kadar biraz gezelim dedik. Avanos eski evleri diyor. Sağlı sollu çömlekçiler, çömlekle yapılan eşyalar. Yiyecek içecek yerleri. Şarap mahzenleri. Aşıklar Vadisi'ne geldik. Orada karavanımızda. Ona gidiyoruz şimdi.
Çıktığımız için bir 20-10 lira daha verdik.
Evet.
Ama olsun.
Ben şöyle karavanımızın gölgesine oturmuş kahve keyfi yaparken böyle ATV surları geldi. Maşallah sürü gibiler. Tozu dumana kata kata geldiler Aşıklar Tepesi manzarasına. Ya da Aşıklar Vadisi artık. İkisi de deniyor. Bir tane 4x4 geliyor. Herhalde bizi ezmez. Yorumlarda kalabalık oluyor diye söylemişlerdi zaten. Büyük ihtimal gerçekten balonları izlemeye gelen çok fazla insan oluyor. Ki vadi manzarası da gerçekten güzel.
Can Hanım, nasıl buldunuz burayı?
Güzel. Hem manzara güzel hem ortam güzel.
Hem de serinledi akşam değil mi?
Akşam üzeri oldu. Hava serinledi gölgeyle birlikte.
Şurada güzel fotoğraf çekme yerleri var. Oraları da gösterelim arkadaşlara.
Evet, farklı farklı alanlar var fotoğraf çekilmek için.
Bu fotoğrafları nerede paylaşacaksın çekildiğini?
Fotoğraflar genelde Mutlu Kaşifler Instagram hesabımızda paylaşılıyor.
Anlık olarak paylaşıyoruz. Onları oradan takip ederseniz anlık görebilirsiniz bizim nerede olduğumuzu. Hatta bize fikir de söyleyebilirsiniz. Ne yapalım ne edelim gibisinden.
Evet.
İyi olur.
Görüşürüz. Canan Hanım fotoğraf peşinde.
Yap bana güzel şeyler yap.
Go!
Birbirlerini gaza getiriyorlar ve toz dumana katıyorlar.
Arkadaşlar bugünkü videomuzdan da bu kadar diyelim.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Oo baba, ne yapıyorsunuz?
Oğlum romantik bir ortamda kahve eşliğinde yarın nereye gideceğimizi planlıyoruz. Nerede kalırız, ne yaparız? Onların planını programını yapıyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hadi. Bu videoda bu kadar olsun. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.